Merhabalar efendim. Değerli konuklarımız, çok kıymetli misafirlerimiz, hepiniz otuz ikinci Altın Uğur Böceği ödüllerimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Efendim biliyorsunuz her sene böceklerimiz çok kıymetli sanatçılarımızın omuzlarına konuyor ve onlar bu ödülle taçlanıyorlar. İşte bu sebepten acaba bundan önceki senelerde böceklerimiz, uğur böceklerimiz kimlere konmuş? Buyursunlar videomuzu izleyin.
Gel gel. Gel oğlum. Oğlum neredesin? Tören başladı Mustafa ya.
Şey, ya abi affedersin ben e, tören haftaya zannediyordum. Bugünmüş ya, ne bileyim işte. Alelacele çıktım geldim. Ya bir ödül konuşması bir şey, hiçbir şey hazırlamadım ben ya. Ne yapacağım ben ya? Sen ne hazırladın?
Oğlum ben ne hazırlayacağım işte? Ya ben lisede Cevdet diye bir çocuk vardı. Çok uğraşırdı benimle. Uyuzun tekiydi yani. Ona laf sokacağım. Bana derdi ki dünyada senden hiçbir şey olmaz falan derdi. Alacağım ödülü, çıkacağım oraya. Bak ben neredeyim, sen neredesin Cevdet diyeceğim.
Demet Akalın mısın abi sen? Cevdet, ne haber lan dürlük diye laf sokmalı ödül konuşması mı yapacak? Olmaz abi, öyle şey olur mu ya? İnsanlar artık böyle kürsüden böyle ödül alırken toplumsal olayları, duyarlı konuları seçiyorlar. Olmaz yani. Anlatabildim mi? Hayır, böyle bir konuşma yapmazsan da niye yapmadı diyorlar.
Ha, konuşma önemli diyorsun değil mi?
Tabii tweet yağdırıyorlar.
Konuşma önemli.
Önemli tabii ki önemli. Önemli olmaz mı ya? Ben bu ödül törenlerinde kariyeri başlayan da gördüm, kariyeri biten de. Yani bu ödül törenleri artık inanılmaz tehlikeli. Yani böyle basit, sabun köpüğü bir konuşma olmaz yani.
Oğlum geceyi Tahir şampuanları sunuyor. Sabun köpüğü olmayıp da ne olacak yani? Hayatın sırrını mı vereceğiz? Bir de oğlum Mustafa ben hiç konuşamam, hiç beceremem. Ben ne yapacağım ya? Of.
Aha başlıyor abi.
Başlasın oğlum, bizden başlamaz yani. Bizden başla, bizden başlar mı lan?
Evet, başlıyoruz. Artık ödüllerimiz sahiplerini bulsun istiyoruz. Ve yılın en iyi ödülü,
Erkek oyuncu deme, erkek deme.
yılın en iyi kadın oyuncusu, ödülü kazanan, bu ödülün sahibi, yılın en iyi kadın oyuncusu Burcu Güzelsoylu alkışlarınızla geliyor.
Ay bak iyi misin? Ama bir şey kocaman ya, tamam.
Bir tanem, bir tanem sonuna kadar hak ettin.
Sağ ol, çok teşekkür ederim.
Hadi git al gel. Ay.
Çok şaşkın.
Oğlum çok da şey yapma ya. Allah Allah panik yapmayalım yani. Klasiklerden gideriz. Ben derim Afrika'da açlık var falan. Sen de dünya barışı falan olur biter yani.
Olur canım, dünya barışı, pis, mis falan da bağlarım oradan. Evet.
Süper. İyi oldu.
Ve Burcu alkışlarıyla ödülünü alıyor. Tebrikler Burcu.
Ee, e, iyi akşamlar. Ee, çok heyecanlıyım. Ee, ben bu ödülü Afrika'daki aç elmas madenlerinde çalışan çocuk işçiler için almak istiyorum. Yeter artık bu zulüm. Ve artık dünya barışı da bir zahmet gelsin diyorum.
Bravo.
Konuşma bitti, konuşma bitti ya. Hayır hem Afrika'daki şeyi söyledi hem dünya barışı. İkisini de insan bir tanesini bırakır bize ya.
Sal abi değil mi? Yani dünya barışını da sal yani ya.
Ayrıca e, bu akşam yine beni yalnız bırakmayan e, sponsorum Işıldak Pırlanta'ya da teşekkür ediyorum. Yine takılarıyla benimle beraberdi.
Harika.
Çok teşekkürler.
Tebrikler, tebrikler, tebrikler Burcu.
Abicim, çelişkiye bakar mısın ya? Diyorum ki sistemin parçası olmak mı yoksa sistemi sisteme karşı kullanmak mı? Ha?
Mustafa bunu mu tartışacağız şu an ya? Çıkıp kürsüde söyleyecek bir şeyimiz olsa da keşke kendimiz de çelişsek. Ne diyorsun şu an?
Şimdi sevgili misafirlerimiz, ikinci ödülümüze geçmeden önce bizler e, geçen yıl aramızdan ayrılan sektör emekçilerine bir anma yapmak istedik. Onları bir hatırlayalım, onları bir yeniden analım istedik. Tabii onları kaybettik derken yani kendileri ölmediler. Sadece dizileri tutmadı. Ama gene de buyursunlar izleyelim kimlerdi onlar.
Canım benim. Bir tane. Geç. Sonuna kadar geç.
Aman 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 <laughs> aman.
Ay Burcu çok güzel konuştun hayatım ya.
Ay çok teşekkür ederim. Bence sen daha da güzel konuşursun.
İnşallah, inşallah. Sağ ol.
Jale Hanım. Jale Hanım.
Evet, buyurun. Evet.
Severek izliyorum. Gerçekten çok başarılısınız.
Sağ olun, sağ olun. Çok çok mersi.
Ben bir şey soracağım. Fazla konuşmanız var mı?
Bana kadar var <laughs> maalesef.
Burcu Hanım, tebrikler. Burcu... Ne ya o? Ya aldın ödülünü zaten. Ne var? Bir konuşma konuşma var mı? Bir veriver bir kon... Fazla konuşması olan var mı? Fazla konuşması olup da vermeyelim.
Abi ne yapıyorsun? Rica ederim ya, ne yapıyorsun ya? Hayret bir şey bak. Hem benim aklıma bir şey geldi. Ben kürsüden bayan haklarından bahsedeyim diyorum.
Bayan hakları.
He.
Sen çık kürsüye bayanda bakayım nasıl hakkından geliyorlar senin.
Oğlum bilmediğimiz konulara girmeyelim.
Doğru söylüyorsun.
Evet, emekçilerimiz hepsini çok seviyoruz. Ve artık devam edeceğiz ödül törenimize. Sırada Gelecek Vadeden Kadın Oyuncu Ödülü var. Alkışlarınızla Jale Hoş geliyor.
Bravo!
Tebrikler. Sağ ol, sağ ol.
Tebrikler Jale abla. Bir tanem!
Bir tane, bir tane.
Sonuna kadar hak ettin.
Hak ettim.
Tırnaklarınla kazıya kazıya bir tanem.
Bir tane.
Geç, geç konuş.
Kim, nedir bu ya? Ne bu? Herkese samimi ne bu?
Vallahi ben çok tanıyamadım ama şey gibi sanki bu. Ee, tipi tam şey ya. Esas kızın libidosuz sempatik kankisi. Tam o tip var ama tam da bilemedim yani.
Bilemedim. Bana bak, buradan yürürüz ha. Böyle işte sektörün gizli kahramanı gibi bir şey zorlasak.
Aa bak olabilir. Hatta bak benim aklıma ne geldi biliyor musun? Sen e, set emekçilerinin sıkıntılarıyla ilgili bir bilgin var mı?
Ne yemekçisi ya?
Emekçi değil ya, emekçi. Emek.
Hiç yok.
Yok bende de yok neyse.
Alkışlar sevgili Jale. Tebrikler Jale, tebrikler.
Çok teşekkürler, çok sağ olun. Öncelikle herkese teşekkür ediyorum. Ya inanın ne söyleyeceğimi bilemiyorum ancak bugün buraya gelirken bir mucize gerçekleşti. Arabamla ödülümü almaya gelirken yolda yaralı bir kuş gördüm. Ve arabamı durdurup yanına gittim. O minik ve acılı gözlerini bana çevirdi ve resmen bana dedi ki... Bugün burada olmamın sebebi sensin insan. Sen ve senin türün dedi. Ve neden dedi, neden bana bu dünyada yaşamayı layık görmüyorsun? Niye bütün dünya sizin gibi davranıyorsunuz dedi. Ve sonra onu kollarıma aldım, sarıldım. Ve sadece kendim adıma değil, sizin adınıza da tüm insanlık adına ondan özür diledim. Ve ne yaptı biliyor musunuz? Benim, sizlerin özrünü kabul etti. O minik gözleriyle özrümü kabul etti. Daha da ilginci, kollarıma aldığımda kanadındaki en parlak tüyü elime bıraktı. O tüy bir nottu. Bir mesaj da anlayana. O tüy neydi biliyor musunuz?
Ne anlatıyor la bu? Ne diyor bu? Ne diyor oğlum o? Tüy tüy. Ne diyor anlamadım. Deli oğlum bu. Bildiğin deli lan.
O tüy umuttu.
Lan?
Demem o ki umut hala bizler için var. Kuşlar için var. Teşekkürler. Çok sağ olun.
Kuş ne yapmış buna ben anlamadım.
Bravo!
O kuş adına iletmemi istediği bir şey var.
Ha kuşun mesajı var.
Mutlaka iletmek istiyorum size.
Lütfen.
Cik!
Mükemmel. Tebrikler Jale. Tebrikler Jale.
Adam ciki ağlıyor burada.
Abi lütfen ya. Herkesin bir şeyi var yani burada.
Oğlum bana bak, ben de dağıyla tepeyle falan konuştum diyeyim bir şey.
Olmaz abi, yemin ediyorum format olarak aynı yani tekrara düşersin.
Mustafa sıra bana gelecek. Bak benim konuşmam yok. Ben ne? Bana bak.
Heh.
Kendimle konuştum diyeyim. Hem böyle gizem içerir. Kendimle konuştum diyeyim.
Deli derler abi.
Lan tövbe tövbe demediler. Kuş dedi bir şey dedi. Bana mı deli diyecek?
Pardon, pardon, pardon. Pardon.
Resmen.
Cik!
Çık çık gel.
Sevgili misafirlerimiz, törenimiz muhteşem bir şovla, dans ateşiyle devam ediyor.
Çok pardon, affedersiniz. E, konuşmamı düşürdüm de acaba verebilir misiniz?
Ne konuşması ya? Düşmedi buraya konuşma falan.
Konuşmam elinizdeydi. Sakladınız, gördüm. Alabilir miyim lütfen?
Bunu mu diyorsun?
Evet.
Konuşmam bu. Niye ist... Tufan Bey değil mi? O Konaklı dizinin kötüsü. Söverek izliyoruz gerçekten. Yani öyle güzel oynuyorsunuz ki. Tufan Bey, bakıyorum. Oo, on on beş sayfa yaldır yaldır konuşma yazmışsınız. Abi, bir tane de bizde kalsa ya. Hadi.
Ne münasebet.
Aa.
Ya ben o kadar uğraştım. Ne diye size vereyim ki anlamadım.
Hakikaten kötüymüş. Gerçekte de kötü. Ayıp ya. Ne var on beş sayfanın bir sayfa hala yazıyor.
Ulan iki tane Ya versene ver, ne var şunu versene.
Geri ver lan şunu. Geri ver.
Çok affedersiniz.
Çalışsaydınız, çalışsaydınız lan bana ne?
Evet, çok güzel bir gösteriydi. Gerçekten tebrikler. Şimdi de sırada en iyi yardımcı erkek oyuncu ödülümüz var. Alkışlarınızla ödülün sahibi Tufan Yardımcı geliyor.
Bir tanem! Ya neler yapıyorsun sen öyle? Ah! Geç hadi konuş.
Yardımcı oyuncuymuş ya. Bize bir kere bile yardım etmedi bu adam.
Bu kim bu? Yanımdaki nedir ya bu?
Bilmiyorum.
Canım sen kim, kimsiniz siz? Siz? Aa. Bak kamera çekmiyor, muhatap bile olmuyor benimle kamera çekmeyince. Hey! Aa! Ne yapıyorsun sen?
Ee, ben e, geçmiş ödül törenlerindeki konuşmalara bakıyorum.
Bak bak zaten bu çık çıktı. Manas destanı gibi yazmış, saatlerce konuşur. Bak.
Tebrikler, tebrikler. Tebrikler.
Evet. Bu gece için aslında harika bir konuşma hazırlamıştım. Fakat buraya çıkınca inanın hiçbir anlamı kalmıyor.
Aa! Ulan konuşmayı yırttı. Şerefsiz vallahi konuşmayı yırttı.
Sadece şunu söylemek istiyorum. Ödül önemli.
Ya yaşamak? Teşekkürler.
Bravo! Çok anlamlı.
Bu, bu, bu ne ya artık yani? Havalar güzel, peki ya sular? Bunu da alkışlayın ya. Olur mu böyle bir şey ya? Adam konuşmayı yırttı, şov yapayım diye konuşmasını yırttı adam.
Rica ederim. Tamam vallahi bak bekle. Ee, ben fuayede birkaç kitap görmüştüm. Gideyim orada kitapları alayım. Belki içinden bir şeyler çıkarırız ya.
Git, git abi çabuk gel.
Bir daha. Bir dur be kardeşim.
Ya, ya. Gördün yani. Kimsin acaba sen ya? Birazdan ben de ödül alacağım, sen bekle. Verirsin bana da bir tanem diye.
Bebeğim, buradan çıkınca Sapanca'daki evime gidelim mi?
Olur aşkım. <laughs> Gidelim.
Ödülü kutlarız.
Ve yine gecemizin önemli ödüllerinden birinde sıra. Yılın yönetmeni ödülü Fikri Yönet'e gidiyor efendim. Alkışlarla. Bravo.
Tebrikler aşkım.
Bir tane! Sen hak ettin. Kan alacaksın daha, kan! Git konuş.
Nereden kan alacaklar? Ne biçim yapıyor? Yönetmene dediği lafa manyak mıdır nedir? Hasta mı? Kan alacağım diyor. Ne izliyorsun sen? Ne yapıyorsun acaba?
Tebrikler, tebrikler.
Bu ödülü canımdan çok sevdiğim biricik aşkım,
Ulan bizde aşk falan da yok, oradan yürüyelim. Yalnız size diyor, helal olsun romantik adam.
her zaman yanımda olan, bana sürekli destek olan ve şu an hastanede yatmakta olan biricik karıma ithaf ediyorum.
Abi şerefsizmiş.
Ne aşklar var, ne aşklar, öyle değil mi sevgili seyirciler? Gerçekten çok etkileyici bir konuşmaydı. Şimdi de yine hepimizin çok ama çok sevdiği, senenin başından sonuna kadar onu izledikçe böyle içimizin coştuğu çocuk oyuncu ödülünde sıra. Küçük Bahadır geliyor. Alkışlarınız.
Hadi Mustafa, hadi Mustafa, hadi artık gel artık ya. Üf. Nerede bulacaksan, ne bulacaksan gel.
Hadi bakalım Bıdık.
Bir tane.
Allah'tan şu çocuk çıkacak da.
Sen mi aldın ödülü? Çok duygulandırdın ama bizi bu sene. Bravo. Oh, tebrik ediyorum seni.
Teşekkürler abi.
Allah'tan çocuk çıkacak da saçmalar çocuk.
Bana mı dediniz?
Evet, sana dedim lan. Ne olacak? Maşallah. Korktun mu sen? Aman da aman. Korkup altına altına işeme oralarda. Dükkan açık kalmış.
Nerede?
Pis adam.
Evet, öyle.
Sen takılma oğlum.
İt. Çocuğa bak ya. Maksimum bildiği küfür pis adam olan bir çocuk ne konuşabilecek ki yani?
Tebrikler ona. O küçücük ama başarısı kocaman. Tebrikler tatlım. Al bakalım.
Değerli meslektaşlarım, ekran başında bizi izleyen sevgili seyirciler ve değerli komite üyeleri. Gördüğünüz gibi dünyamız hızla kirleniyor. Orman yangınları, ağaç kıyımları, hava kirliliği ve küresel ısınma derken dünyamızın sonu gelmekte. Özellikle altını çizerek söylüyorum ki son otuz yılda yapılanlar ortada.
sekiz yaşında üç yıldır daha idrak kabiliyeti olan çocuk dünyanın son otuz yılına mı değindi ya?
Kardeşlerim, ablalarım, abileyim. Durmayalım. Mücadelemize devam edelim. Doğaya, insana, hayvana eşit derecede saygı gösterelim. Hadi ne duruyorsunuz? Mücadeleye devam edelim. Daha az kağıt havlu, daha uzun bir dünya yaşamı demek. Benimle misiniz?
Bravo. Öyle bak ya.
Bravo.
Öyle bak, dükkanın açık takasını yiyen çocuk neler anlattı ya. Çıtayı nerelere çıkardı çocuk ya. Gel lan gel, neler oldu.
Ha, evet şöyle birkaç kitap bulabildim abi.
Mustafa getir abi.
Buyur abi, şöyle bir şey var.
Ne bu ya? Ha? Marx Das Kapital. İyi lan, olur bunlar. Das ist ein Taschen, das ist mein. Oğlum Almanca bu, Türkçesi yok mu, ben ne yapayım?
Ha, evet tamam onu bana ver. Ee, bir de şöyle bir kitap var. Yazarı Alman ama e, kitap Türkçe.
Olsun abi, bir şeyler çıkar. Ne? Adı ne? Kavga. Hitler'in kitabı Mustafa. Hitler'den alıntı mı yapacağım ya?
Vallahi abi en son Ömer Seyfettin Falaka var.
Ver abi, Ömer Seyfettin ver, ver. Benim hayatım zaten Ömer Seyfettin hikayeleri gibi. Hiç unutmam. Böyle küçücük sobalı bir evimiz vardı. Kardeşlerimle üşüdüğümüzde toplanırdık böyle sobanın başına. Hep onlara hikayeler okurdum. Ay be. Tüm hayatımı o Menekşe Sokak elli sekiz numaradaki eve borçluyum.
Vay be abi.
Ve sırada yılın gelecek vadeden erkek oyuncusu var. Alkışlarınızla Mustafa Yakışık geliyor.
Mustafa.
Konuşma hazırlamadım.
Yani içimden geldiği gibi takılacağım.
Mustafa. Oğlum geç. Çıkma istersen. Ne diyecek çocuk, çok heyecanlı. Benim arkadaşım çok samimi, dostum, canım ciğerim benim, her şeyim.
Alkışlar ve tebrikler. Gelecek vadeden erkek oyuncu sevgili Mustafa.
Bravo Mustafa!
Teşekkür ederim. Öncelikle bu ödülü bana layık gören herkese çok çok teşekkür ediyorum. Ve ben bu ödülü kimin için almak istiyorum biliyor musunuz?
Menekşe Sokak elli sekiz numara için. Evet, o küçük sobalı evimizde kardeşlerimle sobanın karşısına otururduk. Ve ben onlara kitap okurdum. O günleri hatırladım. Evet, gerçekten o sobanın başındaki çocuklara ve Menekşe Sokak elli sekiz numara için alıyorum.
Ha, helal olsun.
Teşekkürler. Bravo. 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 Ben şöyle geçeyim.
Kusura bakma da hak ettin yani. İçinden geldiği gibi ha. Lan bari evin adresini değiştireydin. Aynısını söylemeyeydin. Yeter ya, vallahi yeter abi. Ben stresten bittim burada ya. Çıkacağım söyleyeceğim abi. Çok çalıştım, çok hak ettim diyeceğim. Temiz temiz söyleyeceğim ya. Ne olabilir yani? Beni yullayıp çıkacak halleri yok milletin yani. Yeter ya.
Ve gecenin son ödülü, heyecanla beklenen ödülü, yılın en iyi erkek oyuncu ödülü Paşa Başarır'a gidiyor. Alkışlarla sahneye davet ediyorum.
Tebrikler. Tebrikler.
Kalksana lan bana da sarılsana. Kalk gel. Kalk lan bana da gel. Bebeğim de bir şey de hadi kalk. Gel sarıl bana, kutla beni de.
Ne yapıyorsunuz beyefendi? Ne yapıyorsunuz ya?
Kutla lan herkesi, kutla da sarıl. <laughs> Sağ ol. Kutla, kan alsana benden de kan al. Benden de kan al. Geç. Otur şuraya. Al, kaldır şunu. Masayı kırdın. Otur.
Hayır tamam, bu adam öyle gelsin. Tamam, bu adam dizilerde ihtiyaç var buna.
Tamam otursun oraya. Ben ödülü alıp konuş.
Paşa Bey neredesiniz?
Bu adama çok ihtiyaç var.
Kürsüden bekliyoruz sizi. Hadi gelin artık. Aa, yanlış kapı orası Paşa Bey. Orası çıkış kapısı. Ödülü almadan çıkmayın isterseniz. Gene yanlış geliyorsunuz.
Nereden geçtiniz siz ha?
Ödülü almaya niyeti yok herhalde. Lütfen yol gösterelim. Paşa Bey'e gelsin. Ay gelebildiniz mi? Buyurun, tebrik ediyoruz. Buyurun, kürsü sizin.
Evet, e- evet. E, bu ödülü biraz koştum ya.
Tabii tabii.
E, bu ödülü alırken ben <laughs> ne diyeceğimi bilemiyorum. Gerçekten. E, Afrika'da e, e, Afrika'da madenlerde çalıştırılan kuşlar, cikler için, kuşlara, kuşlar için e, e, nesli tükenen elmalar ama elmaslar, nesli tükenen elmaslar için e, sonra e, reklamlarda oynatılan ma, pa, pa, man, pandalar için e, nerede kime kötülük yapılıyorsa bu bir ülke ülke olur, cinsiyet olabilir yani fark etmez. Hepsi için Allah belamı versin ki ben çok iyi bir insanım yani.
Abi ne yaptın ya? Bütün tuşlar aynı anda basılır mı?
Bravo.
Bravo. Bravo.
Gerçekten şu anda salondaki tüm misafirlerimiz seni ayakta alkışladı.
Gördüm.
Gecenin en muhteşem konuşmasıydı. Gecenin en muhteşem ödül eleştirisi konuşmasıydı, değil mi?
Ne eleştiri? Ha, evet, ele, eleştiri, eleştiri yaptım, evet.
Tebrikler.
Say- saygılarımla, teşekkürler.
Gerçekten tebrik. Lütfen hiçbir yere bırakmıyoruz.
Niye, ne alaka?
Hiçbir,
Ama aldım yani.
hiçbir yere bırakmıyoruz çünkü gecemizin son bir sürpriz jüri özel ödülü vardı.
Ben...
Biz yo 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 olur mu? O muhteşem eleştiri konuşmasından sonra kim bilir ikincisi nasıl olacak o konuşmanın. İkinci ödülü takdim ediyoruz ve hepimiz heyecanla bir ikinci konuşmayı da bekliyoruz. Lütfen, lütfen.
Evet, e, bu ödülü alırken e, e, ben çok çalıştım, çok hak ettim. Bu yani.
Ah.
Aa, ne demek yani? Biz hak etmedik.
Bu ne ya?
Ben anlayamadım.
Bu ne ya?
Ya? Bu ne ukalalık?
Ayıp ama ya.
Yani.
Yuh, yuh, yuh,
Yuh be. O ödülün arkasında bir sürü insan var.
Lütfen. Lütfen.
Emek var, emek.
Yani
Tek başına alamazsın.
yazıklar olsun.
Bir saniye.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.